Brüksel'de araçtan eşyalarımız çalındı.
Siyah arabalı bir polis otosu geldi. otuz euro alışveriş yapılmaya çalışıldı. Bakiye yetersiz. Full depar arabaya koşmaya başladım. Hazal'ın kimlik kartları çalındı. Arabamıza hasar geldi.
Bilgisayarımız ve drone'umuz çalındı. Umarım hiçbir zaman yaşamazsınız böyle bir şeyi.
Umarım kimse yaşamaz. Selamlar.
Selamlar.
Çok enerjik bir giriş yaptık ama bu video o kadar da enerjik bir video değil. Başımıza neler geldi neler.
Ah bir bilseniz.
Zaten biliyorsunuz, kapak fotoğrafını da gördünüz ama tabii her gezdiğimiz yer güllük gülistanlık, çok güzel olmuyor.
Doğru. <laughs>
Bizim ilk defa başımıza geldi.
Bence bu senin yüzünden oldu. Sürekli her videoda Avrupa bitmiş, Avrupa bitmiş diyordun. Al sana Avrupa.
Ah, bu da bu Avrupa'nın bittiğini kanıtlayan videomdur.
Size bu videoda neleri anlatacağız? Brüksel'de araçtan eşyalarımız çalındı. Böyle bir şey başımıza geldiğinde ne yaptık? Böyle bir şey başımıza geldikten sonra neler öğrendik ve çalınan eşyalarımızın parasının bir kısmını nasıl aldığımızı bu videoda açıklayacağız.
Evet.
Evet, yanlış duymadınız. Bir kısmını geri aldık.
Ve aracımızın sigortası falan da yoktu bu arada.
Evet.
Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım. Böyle bir olay başımıza nasıl geldi? Biz bütün eşyalarımız arabadayken nasıl böyle bir hata yaptık?
Evet.
Anlat bakalım.
Ya şimdi şöyle oldu. Önceki videolarda gördüğünüz, geçen haftalarda ilk video serimizi yayınlamıştık. Benim kardeşim geldi. Amsterdam, Belçika turuna çıktık. Amsterdam'ı gezdik, dolaştık. Ardından Brüj'e gittik. Brüj'ü gezdik, dolaştık ve akşamında Lüksemburg'a dönerken kardeşime bir de Brüksel'i gösterelim dedik. Brüksel'de çok fazla bir atraksiyon olmadığı için de iki üç saat yeterli olacaktı.
Aynen. Günümüzü değerlendirelim yani dedik.
Biz şimdi Brüksel'e daha önce üç dört defa gittik. Ve her gittiğimizde de araba kiralamıştık ve arabayı hep aynı noktaya koyuyoruz. Easy Hotel'in yan tarafındaki sokağa.
Yani aslında çok merkezi bir konumda. Kapalı otopark değil, açık yolun kenarında böyle hani bilet aldığınız yerler var ya, yol kenarına park ediyorsunuz, özür dilerim kestim.
Avrupa'nın... Yok, ben kestim.
Hani oralara park etmiştik biz.
Ben özür dilerim.
Aferin. <laughs>
Arabayı park ettiğimiz yerden merkeze yürüyerek beş dakika falan sürüyor.
Biz bütün eşyalarımızı bagaja koyduk ve aracın içinden hiçbir şey görünmüyordu. Park ettik aracımızı ve merkeze yürüdük. Brüksel videomuzu çekiyorduk. Ve daha sonra merkezde büyük meydanın olduğu yerde böyle fotoğraflar çekerken tak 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 bana böyle mesajlar gelmeye başladı.
Kartınızdan otuz euro alışveriş yapılmaya çalışıldı. Bakiye yetersiz.
<laughs> Tabii ki de.
Sonra ben dedim ki yanlış mesaj herhalde. Devam ettim. Sonra tekrar bir otuz euro daha geldi. Sonra Hazal dedim ki bak dedim böyle bir mesaj geliyor dedim. Hazal da bana dedi ki
Red, anında reddetti. <laughs>
yok dedi benim öyle bir kartım yok, yanlış mesaj geliyordur dedi. Tekrar mesajlar gelmeye başladı. yirmi yirmi, sonra on on, sonra beş beş euro şeklinde mesajlar geldi. Hazal da diyor ki hayır yani böyle bir kartım yok diyor. Sonra kardeşim de dedi ki bu kart dedi Yapı Kredi'nin bilmem ne kartı dedi.
Yani genç öğrenci kartı bir şeydi.
Ondan sonra Hazal da jeton düştü. Yok ya dedi bu dedi arabada duruyor benim bu kartım, bir şey olmamıştır dedi. Ben de tabii hemen ışık yandı. Dedim ki arabayı patlattılar. Tabii full depar arabaya koşmaya başladım. Ben böyle varım yoğum gitmişçesine koşuyorum.
Tamam, tamam zaman var, yetiştiniz. Tamam. Bayan yetiş.
Halbuki zaten mesajlar geliyor. Olan olmuş. Yolda tabii dualar ediyorum. Allah'ım inşallah olmamıştır. Yok inşallah başka bir şeydir ama mantıklı bir açıklaması yok tabii mesajlar geldiği için. Sonradan gördüm ki direkt arabanın görmüş olduğunuz üçgen camını kırmışlar. Aracın koltuğunu öne yatırmışlar. Arkada üç dört tane bavulumuz vardı. Dediğim gibi tatil dönüşü evimize döndüğümüz için tüm bagajlarımız arabada bagajdaydı.
Bilin bakalım kimin valizini çalmışlar.
Oradan Oradan bir tane bagajı çekmişler, alıp kaçmışlar. Evet, otuz euro, yirmi euro, on euro, beş euro denediler ve hiçbirini çekemediler. Fakir olduğumuzdan değil arkadaşlar. Ne kadar fakirsiniz diyenler olmuş. Hırsız bunu görünce üzülmüştür diyenler olmuş.
Fakirlik ilk defa işe yaradı diyenler.
Hırsızın şans, ha, fakirliğiniz işe yaramış diyenler olmuş. Bu Hazal'ın Türkiye'de kullandığı bir karttı ve burada işimize yaramadığı için bakiyesini sıfırlamıştı Allah'tan da. Öyle bir maddi kaybımız olmadı bu sayede.
Asla para bırakmam. Hep harcarım. <laughs>
Şimdi başınıza böyle bir olay geldi. Yapacak bir şey yok. Olan oldu. Ee, bu böyle bir olay geldiğinde dua etmeniz gereken tek şey pasaportunuzun içinde olmaması. Pasaportunuzu hiçbir zaman ama hiçbir zaman yanınızdan ve en güvenli yerden ayırmayın. Hı hı. Pasaportunuz kaybolursa ya başka bir ülkeye göçmen olarak, sığınmacı olarak başvurun daha kolay olabilir. Başınıza böyle bir olay geldiğinde yapmanız gereken ilk adım tüm kredi kartlarını ve banka kartlarınızı kapatmak. Hemen mobil uygulamalardan tüm banka kartlarını ve kredi kartlarını kapatın. Biz o şekilde yaptık ve emin olmak için bankaları da aradık. Bankalar sizi arıyorlar ama şöyle bir olay var. Bankalar sizi aradığında bankalara yazmıyor. Fiyat sizin, sizin hesabınıza yazıyor.
Ücret bize
Bizim bir buçuk ay sonra faturamız seksen euro daha fazla geldi. Bankalarla bir on on beş dakika konuşmuştuk. Kartları kapattırdığımız halde emin olmak için.
Hı hı.
Buna dikkat edin. İkincisi yerel otoritelerle iletişime geçmek. Genelde polis oluyor. Bulunduğunuz yere göre jandarmalar olabiliyor. Eğer polisi ararsanız polisin numarası zaten ülkeden ülkeye değişiyor ama direkt genel olarak yüz on ikiyi ararsanız sizi yönlendiriyorlar. Belçika'da polisler İngilizce bilmiyor. Fransızca konuşuyorlardı. O yüzden ben aradığımda hiçbir şekilde anlaşamadım.
Koma heye medele. Bom bom. Hello. Dankeschön.
Ama orada yanımızdan geçen bir kadın bize yardımcı olmaya çalıştı sağ olsun. Fransızca derdimizi anlattı. Adamın dediği şey şu: hırsızlık olduysa gayet doğal <laughs> insanlar için. Hiç yadırgamıyorlar. Tamam, karakola, en yakın karakola gelin, derdinizi anlatın diyorlar. Ya da illaki buraya gelsin, ne yapacağımı bilmiyorum derseniz de tamam sizi yönlendirelim diyorlar. Yaklaşık bize geri dönmeleri polislerin üç saat falan sürdü. Biz karakoldayken biz geldik neredesiniz diye aradılar.
Yani.
Çoktan karakola gitmiştik bir saatin sonunda kimse gelmeyince. Onun haricinde önden bir team geldi. Emin değilim. Bizim olayımız ara sokakta oldu. Ben ana yola çıktım. Polislerin hemen geleceğini düşünerek öyle üç saat süreceğini falan düşünmüyordum ilk başta.
Yani.
Siyah arabalı bir polis otosu geldi. Önlerinde böyle büyük kameralar, tabletler var falan.
C I A gibi böyle, filmlerdeki gibi.
Evet, bayağı havalılar. Bilgisayarınızın takip edilme özelliği falan var mı diye sordular. İşte tamam biz takip edeceğiz dediler ama yani hiçbir şey sormadılar. Bize mesaj gelmiş. Mesajda hangi Numaradan çekildi, hangi firmadan çekildiği belli. Şey dediler, bu dediler taksi, taksiden çekilmeye çalışılmış. Ama ekstra hiçbir uğraşla bulunmadılar. Taksiyi bulamayız dediler. Biz de tabii dil bilmediğimiz için çok üsteleyemedik. Şimdi bir sonraki maddeye geçmeden önce üç bin abone olma hedefimiz var. Ve bize destek olmak için görüyorsunuz araçlarımız kırıldı, eşyalarımız da gitti. <laughs> Destek olmak için eğer kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz ve videomuza like atabilirsiniz şu anda. Eğer bunları yaparsanız bizi de motive etmiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bir sonraki maddeye geçelim. Ondan sonra yapmanız gereken önemli şeyler polis karakoluna gitmeden önce.
Bence kesinlikle aracın videosunu çekin. Fotoğraflarını da çekin ama bir de bir videosunu çekin. Yani hani neresi kırılmış, neler var, işte ben şu anda ekranda gösterdiğim gibi böyle bir videosunu çekin. Hangi adreste bu olay yaşandı not alın. Hangi saatte bu olay yaşandı bunu kesinlikle not edin. Son olarak da hangi eşyalarınız çalındığının listesini yapın. Evet, çok zor ama yapmak zorundasınız ve o an hatırlamak zorundasınız. Ee, <laughs> Ama ben bildiğim için söylüyorum, işte kendi tecrübelerimden yola çıkıyorum.
Çünkü Hazal hepsini hatırladı mesela o an, değil mi?
Ben o an hatırlayamadım. Sonradan aklıma aa şu kadar lira da para vardı, aa şu da vardı diye hatırladım ama e, hiçbir işe yaramadı tabii ki de onları hatırlamam sonradan. Siz siz olun, unutmayın, hepsini not alın.
Not almanız şu açıdan önemli. Polise gittiğinizde bir rapor alacaksınız ve bu raporu daha sonrasında birkaç yerde kullanacağız. Onları bir sonraki aşamada anlatıyor olacağız. O yüzden çalınan eşyalarınızın önemli olanlarını, çünkü gereksiz pamuğum çalındı, kıyafetim çalındığı istemiyorlar. Laptopum çalındı, drone'um çalındı, kolyem çalındı. Bunlar önemli. Ve hafta sonu ise tüm polis karakolları açık değil. İnternetten açık olanlara bakın. Boşu boşuna karakol karakol dolaşmayın.
Nöbetçi karakol.
Biz direkt merkezde olduğumuz için merkezdeki hep açıktı. Oraya gittik. Arabayı koyduk ve içeri girdik. Gene bir yarım saat, bir saat iki tane nöbetçi polis vardı. Ee, orada sıra bekledik. Tabii orada görüntü almamız falan yasak ama ben bir Hazal ağlarken bir iki fotoğraf aldım. Videoda kullanırız diye.
<laughs> Ya sen inanamıyorum sana ya.
<laughs>
Sen tam bir YouTuber'sın. Tebrik ediyorum seni.
Hayır, çok geç geldi aklıma.
Olsun, gelmiş ama.
Daha iyi olabilirdim. Evet.
Öğreniyorsun.
Neyse girdik. Burada süreç şöyle oluyormuş. Polis bizim olay başımıza salı günü geldi. Ben de cumartesi günü gidip olay yerine bakacağım dedi. Hafta içinde olayları topluyor. Hafta sonunda bunları kendi başına herhalde takibini yapıyor. Yani cumartesi günü gidip bakacağım dedi.
Ya yalan ya.
Zaten salıdan cumartesiye ürünlerin tozu kalmaz. Yani onların hepsini sattılar ettiler.
<laughs> Yalan.
Gitti mi? Bence gitmediğine de yüzde yüz eminim. Direkt arabamızın üzerinde mobese kamerası vardı. İçeri gitti geldi. O kamera çalışmıyormuş dedi. Dedim ki sokakta üç tane daha kamera vardı dedim. Buradan onlara müdahale edemiyorum. Cumartesi günü gittiğimde araştıracağım dedi. Üzgünüm ama maalesef üçüncü dünya vatandaşı olarak gördükleri için Türkiye'yi ve ana dillerinde konuşamadığımız için bir Fransa vatandaşı olup Fransızca konuşuyor olsaydık yüzde yüz eminim ki o eşyalarımız bulunurdu ve süreç çok daha farklı ilerlerdi.
Süreç daha farklı ilerleyecekti.
Orada böyle bir hissiyatım oldu açıkçası. Bize bir rapor veriyorlar çünkü Hazal'ın kimlik kartları çalındı. Arabamıza hasar geldi. Araba kiralık olduğu için polis raporunun isteneceğinden yüzde yüz emindim. Ve çalınan eşyalar da bir şekilde orada listelensin istedim ki parasını vesaireyi geri almamız gerekirse bir şekilde çözebilirsek orada o ürünlerin listeli olmasının önemli olduğunu biliyordum. Polise itinayla bakın bu eşyalarımız çalındı. Not alın oraya, raporda olsun lütfen. E, sigorta firmamız isteyebilir denmesi, dememize rağmen adam önemli değil önemli değil dedi. Ben ısrar edince bir tane kağıt verdi. Tamam, buraya çalınanları yazın dedi. Bu arada raporu en az iki tane, üç tane isteyin. Çünkü farklı farklı kurumlar bu raporu istiyorlar.
Evet. Orijinallerini istiyorlar.
Adam bize raporu verdiğimiz listeden sonra çıkarınca dedik ki herhalde eklemişler. Fransızca olduğu için de anlamıyoruz.
Anlamadım.
Bu arada şey, eğer çalınan bilgisayarınızın ve elektronik eşyalarınızın seri numarası yoksa bulsalar dahi size veremiyorlar. Bunu üçüncü adımı da hallettikten sonra dördüncü adım sigorta firmanızı aramak. Eğer arabanız kiralıksa bunu çoktan dahil ettiyseniz sigortanızı, aracınızın sigortasına, ki hırsızlığı dahil etmek için en üst üst paketi yapmanız gerekiyor.
Ka- evet.
Üst paketin maddelerinden birisi bayağı ekstraya mal oluyor. Biz bugüne kadar yapmadık, ihtiyacımız olmuyor diye. Ama bu sefer ihtiyacımızın olacaktı. Eğer siz böyle bir paketi yaptıysanız zaten aracı kiraladığınız firma size bir numara veriyor. Direkt o numarayla iletişime geçip e, takip etmeniz gereken prosedürleri söyleyebilirsiniz. Ama onların da sizden isteyeceği ilk şey polis raporu olacak. O yüzden bunu polis olayından sonra yapabilirsiniz.
Bu arada polis şeyi söylüyor. Eğer kimliğiniz çalındıysa, ehliyetiniz çalındıysa bir iki hafta bekleyin yenisini çıkartmak için ve yakındaki çöp kutularına falan bakabilirsiniz diyorlar. Çünkü genelde cüzdanı çaldıktan sonra onları atıyorlarmış hiçbir işe yaramayacağı için.
Dediğim gibi sigorta firmasıyla da konuştunuz. Etraftaki çöp kutularına baktınız. Bir sonraki adım, eğer arabayı kiraladığınız yerin sigortası yoksa kredi kartınızın sigortası olabilir. Avrupa'da kredi kartlarının çoğunun sigortası var. Eğer harcamalarınızı kredi kartıyla yapıyorsanız, mesela uçakları sizin elinizde olmayan bir sebeple kaçırdığınızda, bazı eşyalarınız çalındığında, başınıza başka başka şeyler geldiğinde, eğer bu harcamaları kredi kartıyla yaptıysanız kredi kartlarının ekstra olarak sunduğu sigorta yöntemleri var.
Hı hı.
Şanslıyız. Bizim kredi kartımız orta seviye bir kredi kartıydı. En üst değildi. En üst olduğunda bu arada araçtaki hasara kadar karşılıyorlar. Biz de, biz araçtaki hasarı kendimiz ödedik mesela.
Evet.
O da şöyle, genelde araç kiralarken şu hasardan sonrasını biz karşılıyoruz diye söylüyorlar. Ona dikkat edin. Mesela biz de beş bin eurodan sonraki hasarları karşılıyoruz diyorlarmış. Biz hani beş bin euroya kadar ufak tefek şeyleri karşılıyorlar diye düşünüyorduk. Tam tersi. beş binden sonraki <laughs> şeyleri karşılıyorlarmış. Bizim kredi kartımızın böyle bir sigortası varmış. Kredi kartıyla alışverişini yaptığımız ve o an tatilde olduğumuz için çalındığından dolayı sigortanın kapsamına girdi.
Tek yapmamız gereken çalınan eşyalarımızın o kredi kartıyla alındığını kanıtlamamız oldu.
Evet.
Polis raporunu çıkardık ve bunu kredi kartının sigorta firmasına yolladık. Tabii ki de her şey krediyle kartıyla almadığımız için çoğu şeyi karşılayamadık ama en azından bir kısmının parasını sigorta firmasından alabilmiş olduk. Bu olayın başınıza gelmemesi için neler yapabilirsiniz? Son olarak bunu konuşalım. Ara...
Arabada eşya bırakmayın. <laughs>
Biz zaten normalde de eşya bırakmıyoruz ama mecburen dönüp tatilden döndüğümüz için araçtaydı ve asla görünür bir şey yoktu arabada. Ona rağmen bu durum oldu. Aracınızı kapalı otoparklara koyun. Kapalı otoparklar her zaman daha güvenli. Ama kapalı otoparkta bunlar olmayacak diye bir durum da yok. Yani koyduğumuz Reels'lerin altına ben kapalı otoparka koymuştum. Ona rağmen aracımın camı kırıldı. Ona rağmen eşyalarım çalındı diyenler de olmuş. Yani hiçbir şeyin garantisi yok ama kapalı otoparklar tabii ki de daha güvenlikli. Son aşamanın da son aşaması. En son komplo teori.
En son aşama.
Arabayı koyduğumuz yerde herkes arabasını oraya park ediyor. Yani o sokak boydan boya full araba dolu. Ama sadece bizim başımıza geldi. Bunun birkaç sebebi olabilir. Birincisi birisi takip etmiş olabilir ama ben her zaman etrafa bakarım. Etrafta insan yoktu biz arabayı koyduğumuz eşyaları bagaja koyarken tekrar. Yani bunun ihtimali az. İkinci ihtimal yabancı plakaydık.
İkincisi.
Lüksemburg plakasını görünce otomatikmen bu adamlar zengin düşüncesi olmuş olabilir.
Lüksemburg.
Çünkü yani Lüksemburg diğer oradaki şeylerden daha zengin ve kiraladığımız araba son model arabaydı.
Olabilir, evet olabilir.
Onun etkisi olabilir.
Üçüncü teori de şu, benim çok hoşuma gitti bu teori. Araçta hiçbir eşya görünmezken neden bizim aracı patlattılar? Çünkü hırsızların şöyle elektroniği algılayan bir cihazı oluyormuş. Cihazı aracın içinde elektronik eşya var mı yok mu bunu anlayabiliyorlarmış. Bu teori çok mantıklı.
Dediklerine göre.
Sizce hangi teori daha mantıklı? Sizce hangisi olmuştur? Lütfen yorumlara yazın. <laughs>
Evet. Bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Tatsız bir deneyimdi ama hayatın içinde olan şeyler.
Öğrenmiş olduk.
Evet.
<laughs>
Sizi öldürmeyen şey güçlendirir. Artık daha güçlüyüz. Bir sonrakinde daha dikkatli olacağız.
Evet.
Umarım başınıza gelmez.
Umarım hiçbir zaman yaşamazsınız böyle bir şeyi.
Umarım kimse yaşamaz. Ama eğer başınıza gelirse de dediğimiz gibi bu beş altı adımlık süreci sırasıyla takip edin. Aklınızda olsun. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz hepinize öncelikle çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Artık üç bin abone olma hedefimiz var. O yüzden lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın, beğenmeyi unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.
Hoşça kalın.